İyi günler. Bugün mutfağımda sizlere Malaga pastası yapacağım. İlk önce kekimi hazırlayıp daha sonra kremasını ve ganajını hazırlayıp süsleyip sunum olarak sizlere sunacağım. İlk önce üç tane yumurtamı ve bir su bardağı şekerimi beyazlayıncaya kadar iyice çırpacağım. Yumurtayla şekerimizi çırptık. Bir bardak sütümüzü, bir bardak sıvı yağımızı ekleyip tekrar karıştırıyorum. Şimdi unumuzu, kakaomuzu, kabartma tozu, şeker vanilinimizi, iki yemek kaşığı da nişastamızı ekleyip eleyerek sıvı olan harcımızı ekliyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında altlı üstü pişiriyorum. Kekimizi fırına sürdüm. üç buçuk su bardağı sütü, bir su bardağı toz şeker, iki tepeleme yemek kaşığı unu, iki yemek kaşığı nişasta ve bir tane yumurta sarısını karıştırıp kremamızı hazırlıyorum. Ilımış olan kremamızın toz krem şantimizi ekleyip iyice karıştıracağım. Ilıttığım kremamızın üzerine parça çikolatalarımızı da ekliyorum. Pişip ılıyan kekimizin üzerini sütle ıslatacağım. Sütle ıslattıktan sonra üzerine yaptığımız kremayı ekliyorum.
Kremamızı koydum. Üzerine de muzlarımı ekledim. Şimdi yaptığım ganajdan üzerlerine döküyorum. Şimdi pastamızı buzdolabına kaldırıyorum.